Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Hepinize öncelikle iyi tatiller diliyorum ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Sevgili yarışseverler, ben İstanbul akşam yarışları analizime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, evet YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Bu kanal ücretsiz bir kanal sevgili yarışseverler. Sadece emeklerimin karşılığında kanalımıza videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. İstanbul'da akşam yarışları sekiz koşuluk bir programdan oluşuyor. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik piste koşulacak satış iki yarışıyla start alacak. Ben Altılı Ganyan'ın ilk ayağını bugün riske etmek istiyorum sevgili yarışseverler. Çünkü çok çok beğenimi kazanan bir safkan oldu. Özellikle son yarışında sekizinciliğinde gerçekten o safkanların arasında sırıtan bir isim vardı. Çok eşkalli, çok yapılı, çok ciğerli bir safkan vardı. Evet arkadaşlar, Caş'ın torunu, Hızlı Tay'ın temsilcisi bir numaralı Renk, her ne kadar karışık bir yarış gibi görünse de bugün Vedat Abiş kardeşimizi de üzerinde gördüm. Ben bir numaralı Renk isimli safkanı İstanbul'da akşam yarışlarında günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş yarışta devam edecek. Burada da takibimdeki bir isim, özellikle kalitesine inandığım bir isim, Sayın Ahmet Kaya'ya ait Koşan Efe temsilcisi Veziroğlu torunu, yani dolayısıyla Volga ikiye dayanan bir anne kanatı var. Bir numaralı Dobi'yi ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine dokuz numaralı Kerem Şah beğenimi kazanan bir başka isim. Bugün elli bir buçuk kilo sikletiyle Görkem Özçelik idaresinde ikinci şansı vereceğim. Yine beş numaralı Alev Kıran, on numaralı Koçum dört numaralı Yavuz Reis ve evet arkadaşlar, son isim olarak da bu koşuda form durumunu çok beğendiğim üç numaralı Keşiftay isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma sırasıyla öneriyorum ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade yedi yarışına geçiyorum. Burada da sekiz numaralı Sülümbike özellikle uzadıkça daha başarılı koşmasını, uzadıkça kalitesini ön plana çıkarmasını beklediğim bir isim. Bugün alternatif banko olarak da yazılabilecek bir safkan olarak görüyorum sekiz numaralı Sülümbike'yi. Bugün Tolga Yıldız İdaresi'nde ilk şansı vereceğim bu isme. Bu safkanın kötü koşması durumunda dört numaralı Özçevik. Gerçekten çok formda, gerçekten çok kaliteli bir isim. Sezgin Bey torunu, bir Özgün An temsilcisi bugün ikinci şanslı safkanımdır. Yine bir numaralı Akkuş Bey, beş numaralı evet arkadaşlar Özgün Stone isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda beğenimi kazanan isimler oldu. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade yedi yarışı Nuru Nuri Midilli koşusu. Sevgili yarışseverler, yüz altı bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Özellikle sizlerden bir şey daha rica edeceğim arkadaşlar. Yeni bir YouTube kanalı açtım. Yeni YouTube kanalımızda tahminlerimi daha hızlı anlatım şeklinde sunuyorum. Bu kanalımıza abone olmanızı, bu kanalımıza destek vermenizi özellikle sizlerden rica ediyorum. Bu kanalımıza nasıl girebiliriz diye soran arkadaşlarıma da şu anda burada çıkacak evet yazıya tıklarsanız arkadaşlar bu kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Uludaz'ı özellikle son yarışında ısrarla vermiştim. Yine ücretli WhatsApp grubumuzda banko olarak da misli altınlarımıza özellikle banko vermiştim. Bugün bir numaralı Uludaz'ı yine ilk şanslı isim olarak önereceğim. Safkan'ın kötü koşması durumunda çok karışacak bir yarış arkadaşlar. Özellikle üç numaralı Jack Sparrow Şişman Çizik İdaresi'nde etkili olacağını düşünüyorum. Yine iki numaralı Full Throttle gerçekten güzel bir birincilik elde etti. Mendip temsilcisi bugün Ayhan Kurşun idaresinde sürpriz arayacak safkandır. Ben dört numaralı Luminescence ve beş numaralı Nestor deyip bu ayağı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik piste koşulacak Maiden yarışı. Dişlere mahsus bir yarış. Arkadaşlar ben burayı iki safkanla değerlendireceğim. Özellikle beğenimi kazanan Native Khan temsilcisi sekiz numaralı Prenses Khan ve bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm iki numaralı Jack Paradise. Son yarışında birinci şanslı isim olarak vermiştim. Sonlarda çok etkiliydi. Bugün Vedat Abiş kardeşimizi üzerinde gördüm. Burayı sekiz iki şeklinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. iki aylık yüz seksen lira. Sadece yarın akşama kadar, evet arkadaşlar sadece yarın akşama kadar üç aylık katılımı iki yüz lira şeklinde yapıyorum. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var sevgili yarışseverler. Özellikle iki gün önce Şanlıurfa at yarışları analizimiz sahadan aldığımız haberle tuttu. dört bin üç yüz elli lira ikramiye kazandırdık. Yine geçen pazar Diyarbakır at yarışlarında bin sekiz yüz otuz beş lira veren altılıyı yine sahadan aldıklarımız e, tahminlerle bulduk sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız aylık yüz lira, iki aylık yüz seksen lira, üç aylık sadece yarın geceye kadar özel iki yüz lira şeklinde ücretli WhatsApp grubumuza dahil olabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım arkadaşlar. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana da ulaşmamış oluyor sevgili yarışseverler, ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com diyerek programın kapanış koşusu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Bu yarışta yamak üç arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak İstanbul'da programın kapanış koşusu. Burada Altınmalı Bovet isimli safkan özellikle eşkal olarak çok dikkatimi çeken bir isim. Sayın İzzet Aksoy'a ait bir safkan. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine beş numaralı Enna Henrietta Beğenimi kazanan bir başka isim. Bugün ikinci şansı da ben bu safkana vermek istiyorum. Yine on numaralı Queen of Darkness, form durumunu çok beğendiğim bir isim. on iki numaralı Rose of Paradise. Son iki isim vereceğim. sekiz numaralı Fashion Runner ve yedi numaralı Crafty Girl isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Az sonra burada çıkacak logoya tıklarsanız yeni açtığım YouTube kanalına geçiş yapabilirsiniz. Bu kanalımıza bütün yarışsever dostlarımın abone abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.